Selamlar herkese. Oldukça ilginç bir hafta açılışıyla beraberiz. Yani iyi mi geçti desem, kötü mü geçti desem. Valla benim de hiç anlamlandıramadığım, portföyün bir tarafında böyle abi neler oluyor, uçuyoruz, kaçıyoruz dediğim, diğer tarafında abi batıyoruz, birisi tutsun çıkarsın dediğim gerçekten ikiye ayrılmış bir piyasaydı. Ki garip bir şekilde yani sektörel bir ayrım da yoktu yani. Sanki böyle bir kutu var. Twitter'da bir arkadaşımız da yazmıştı yani. Kutuda bir kutu var sanki. Biri elini atıyor, çekiyor. İşte orada hangi hisse varsa o yükseliyor gibi. İlginç bir gündü yani. Atıyorum bazı enerjiler tavan yaparken bazı enerjiler eksi kapattı. Bazı teknolojiler tavan yaparken bazı teknolojiler eksi kapattı veya çimentolar. Gerçekten ilginç bir gündü arkadaşlar. Bugünü biraz konuşacağız sizlerle. Endeksin analizini yapacağız. Öncesinde bir kanala abone olur musunuz çağrısı yapayım. Bugün 33.000 olacağız inşallah. Eğer videoyu izleyen herkes kanala abone olursa bugün 33.000 oluruz. Birazcık abonelik konusunda ve videoyu beğenip yorum yapma konusunda desteğinizi rica ediyorum ki daha hızlı büyüyelim arkadaşlar. Son zamanlarda büyümemiz yavaşladı biraz, destek atmanızı rica edeceğim. YouTube katıl tarafında haftanın takip listesi ve geri alım programlarını takip ettiğimiz videolar paylaşıyorum. Alım stratejileri içeren. Onlarla ilgileniyorsanız YouTube katıldan Dantes Kulübü'ne dahil olabilirsiniz. Finansal danışmanlık ve DANTES Price Action eğitim seti için ise bana mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dünkü maillere dönüş yapamadım. Bu akşam dönüş yapacağım. Onun da bilgisini vermiş olayım. Açıklamada detaylar yer alıyor. edanteskripto@gmail.com mail adresim. Onun haricinde Twitter ve Telegram'dan da beni takip edebilirsiniz diyerek endekse geçeyim. 10.700'ü takip ediyorduk bildiğiniz gibi. Bakın şu bölgeyi. Yani buraya kadar bir geri çekilme oldu. Tam olarak temas edemedik 10.700'e. Yarın artık 10.700 yine bizim kalemiz olacak. MA50 var yakınlarda. Bu da 10.667'ye denk geliyor. Aşağı yukarı aynı bölgeler. Ben MA50'ye bir iğne atılacağını ve mumun yükselen trendin üstünde kapatacağını düşünüyorum. Muhtemelen yarına da kötü başlar ve toparlanırız diye tahmin ediyorum. En azından ümit ediyorum diyeyim. Çünkü bu trendin kaybı bence ciddi sıkıntılar yaratır bizler için ama ben kaybedileceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi ben bu trendi korunacağını düşünüyorum. Endeks tarafında arkadaşlar. MA50 en fazla bir gün kaybedildi bakın geçmişte. Sonrasında hep kazanıldı. En kötü senaryonun da o olacağını düşünüyorum endeks bazında. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi bankalar geri çekilmelere başladı. Bugün Akbank'ın bilançosu geldi. O da pek iyi değil. Bankaların Gri liste hikayesi de bitti. Tabii ki not arttırımları devam edecek. CDS verilerinin düşmesi devam edecek ama o bankalar iyi bir rally yaşadılar. O yüzden o tarafta durulma beklediğimi yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır söylüyorum ve zaten bir durulma da başladı. Geri çekilme de başladı X-Bank tarafında. Endeksi taşıyacak babalar lazım bize tabiri caizse. Tüpraş olur, Türk Hava Yolları olur, BİM olur, Sasa olur, Hektaş olur. Yani bize ana elementler lazım. Ben burada Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ı çok ön planda tutuyorum. Çünkü uzun süredir düzeltme içerisindeler ve artık kafayı kaldırmaları lazım. Onların kafayı kaldırması endekse de pozitif yarayacak. Bunu BİM, Ereğli, Sasa gibi, Enkai, Emlak Konut gibi grafiği düzgün olan BIST 30 şirketlerini de destekleyeceğini ve endeksin bankalara rağmen ayakta kalacağını, paranın da yanlara kayıp aradaki marjını kapatıp bizim güzel bir piyasa göreceğimizi ben düşünüyorum ki son zamanlarda birazcık da öyle oluyor. Son perşembe cuma günü birazcık düşüş yaşadık. Ama yine de bazı ayrışmalar yakaladık. En kötüyü geride bıraktığımızdan bahsetmiştim. O en kötüleri görmüyoruz artık. En azından tek tük ayrışmalar oluyor ama hala çözmemiz gereken konular var. BIST 30'a kim önderlik edecek? Yani buna bir cevap lazım. BIST 30 çok sert düşerken yan tahtaların çok sert yükselmesini beklemek doğru olmaz. Çünkü bir noktadan sonra hisseler endeks baskısını hissediyorlar. Yani bugün endeks eksi 1,5 olmasaydı biz muhtemelen saydığımız tavanlara artı 5 tavan daha eklerdik diye tahmin ediyorum. Çünkü çok geri çekilmeler yaşandı. Endeks geri çekilince. Yarın önemli olacak şimdi 10.700 ve Maili'deki 10.667 bizim çok çok baba desteklerimiz arkadaşlar. Buralardan dönüş bekleyeceğiz. Yarın özelinde dediğim gibi yarın kritik bir gün sevgili dostlar. Tüm gün ekran başında olacağımı da yenilemiş olayım. Twitter'da beraber takip ediyoruz zaten. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Umarım güzel günler yakında olacak. Şimdi hisselere geçelim. Kontrolmatik bir tavan daha verdi. Baba çok güzel ilerliyor. 57.44'ün üzerinde de kapanış yaptık. Şu grafiği sizlerle paylaşmıştım bakın. Bu grafik şıkkır şıkkır çalışıyor. <laughs> Şıkkır şıkkır. Çok güzel çalışıyor. Dibini oluşturdu. Yukarı doğru gidiyoruz. Burada en ciddi direnç 2.10 bandında. Yani daha yolumuz var. Kontrolmatik bandında güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Burada teknik bağlamda 1.74'lere bir geri çekilme, bir retest seviyesi mümkün olabilir. Bu anormal değil ama gidişatın gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani oranın 1.74'ü burada da 56.85 lira 56 TL bandına denk geliyor diyebilirim arkadaşlar. Kontrolmatik özelinde buraya bir retest gelebilir. Bunda bir anormallik yok. Güzel ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Hacime bakalım bir.
Yani öyle hacimde çok ciddi bir hareketlilik yok ama yine son bir ayın en yüksek hacimlerini gördüğümüzde söyleyebiliriz. Zaten genel olarak piyasa hacimsiz. Patek'ten bir tavan daha geldi. 3 hanelere artık çok yaklaştık. Beklediğimiz gibi ilerliyor Patek. Hareketleri çok sert olduğu için kullanımı kolay değil. Takibi kolay değil. Özellikle insanlar bu kadar çok içeride kalma stresi yaşamışken bu hisselerde hareket alanı bulmak kolay değil. Ama güzel ilerliyor. Ben 106 TL'nin önemli bir direnç olduğunu, yine bunun üstüne iğne atabilir, üstünde açabilir. Ama üstünde kapatamadıkça bir değeri olmadığını düşünüyorum. Benim için önemli bir direnç noktası burası arkadaşlar. Destek ise 80 TL bandı, çok gerilerde kaldı destekler. Hani 85'lerde destek ama ana destekler gerilerde, belki 96-75 bandı bir destek olarak çalışabilir Patek'te arkadaşlar. Artık hedefe yakınız. Ben buralardan almazdım şahsen. 106 TL'nin geçilmesini beklerdim ki 106'yı destek olarak kullanayım. Ama tabii ki karar size ait sevgili dostlar. Forte babadır bizim için ya. Forte canım ciğerim. Bak şurayı çok güzel kırdı. Kırmızı kutuyu kırdı. 58 TL'nin artık dip olabileceğini düşünüyorum. Özür diliyorum. 57.30, 57.40, hadi ona 57 diyelim. 57 TL'nin artık dip olabileceğini düşünüyorum. Forte'de nihayet o hareketini yaptı. Şimdi hedef şurası. Yani 69.45 ana direnç noktalarımızdan birisi. Sonra da büyük düşeni kırmaya gideceğiz ki büyük düşen de 79 TL bandına denk geliyor. 3 hanelere doğru bir atağını görecek miyiz bakalım. Forte'nin gerçekten fazla düşmüştü. Çok güzel toparlanıyor. Zaten dün savunma sanayi şirketlerinin listesini paylaştım. Böyle siyasi, özür diliyorum, askeri kriz, savaş ve benzeri konularda Forte'de bir savunma şirketi olduğu için arkadaşlar bundan pozitif etkileniyor. Bugün olduğu gibi güzel bir yükseliş verdi. Kırmızı kutu destek 57-58 TL ana destek arkadaşlar. Forte çok pozitif gözüküyor. Flap bugün kapanışa doğru müthiş bir atak yaptı. Çok güzel oldu bu. Gerçekten güzel oldu. Çünkü 9.20'lerin yani bir yanda 9 TL'nin üzerine attık ve 9.20'lere kadar geldik ve burada önemli bir direnç, evet direnç vardı. 9 TL, 9 TL direncini de geçtik. Şimdi bizim bir sonraki direncimiz 10.40'lara dayanıyor. Önemli olan nokta şimdi yarın Flap'ta biz şu bölgeyi tutabilelim abi. Bu 8.99 TL'yi tutabilelim. Üzerinde kalalım. Bir sonraki hedef 10.40 bandı olacak. Flap'ta da bir dönüş emareleri var diyorduk. Çok güzel, çok temiz bir mum verdik bugün. Umarım devamı gelecektir arkadaşlar Flap'ta da. Yani şurada dibimizi oluşturduğumuzdan bahsetmiştik. O dipten bakın %24 yukarı çıktık. Daha da çıkacağız inşallah. Toparlanıyoruz yavaş yavaş. Bütün tahtalarda devamı gelecek.
Limak 25.52 üzeri mis gibi bir kapanış yaptı. Ben bu kapanışın ardından artık 28.50'lere seri bir atak beklerim şahsen. Şu alanı ben doldurmasını beklerim. 25.52 destek. Tıpkı Mega Metal'de gördüğümüz gibi şu alanı bir sıkışma görülebilir. 28.56 kırılırsa da 30-32 bandı bence ana direnç olarak çalışacaktır. Ama ben 28.56'ya da bir görmek lazım diye düşünüyorum. 25.52 desteğinin korunması bu aşamada çok mühim olacak. Ben 28.56'ya bir atak göreceğimizi, yaklaşık %10'luk bir atak daha göreceğimizi düşünüyorum. 25.52 ise destek seviyemiz arkadaşlar. Bir tavsiye içermediğinin de altını yeniden çizeyim. Smart Güneş bir koptu bugün. Dedim ki düşeni kıracak. Vallahi kıracak dedim ama kıramadım. Milimle aşağıda kaldı. Yarın kırılım bekleyeceğiz artık. 54.35 üzeri kapanış. Şeyi göstereyim, dolar bazlı grafiği göstereyim. Çok güzel bir dip oluşumundan bahsetmiştim. Hoşuma giden bir grafiği olduğundan bahsetmiştim. Bakın nerede kaldık. Düşen trendi kırdık. Yine 1.67'de kaldık. Vicdansız 1.67. Bir bizi bırak artık. Bizi bir sal abi ya. Bir sal bizi ya. Smart gidecek yani. Biliyoruz. Smart da biliyor. 1.67 de biliyor. Siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum ama bizi bir sal artık. Yıldık ya. Yani şurada Mayıs'tan beri akümüle oluyoruz. Mayıs'tan beri ne 1.67'ymiş, ömrümüzü yedi valla. Yine oradan red yedik. Umarım yarın artık burayı geçeceğiz yani. Sonrasında da 2 dolar yolculuğumuz başlayacak diye ümit ediyorum arkadaşlar. Smart Güneş tarafında çok beğendiğim enerjilerden birisi. İnşallah beklentileri verecek. Tabii ki bir tavsiye içermiyor. Siz kendi kararınızla yatırımlarınızı yapın. 1.47'nin de ne güzel dip olarak çalıştığını görüyoruz bakın. Smart Güneş'te durumlar bu şekilde. Yeo Teknoloji, yani burada da artık bir İzmirli olarak lokma döktüreceğim. Neden abi? Kırdık. MA200'ü kırdık. Şükürler olsun ya Rabbim. Burada da yine büyük mücadelelere verdik. Altı üstü bir kırılım yapacağız. Yani yemin ediyorum herkes bildiği duaları ezberledi. Hatim etti tekrar tekrar. Şimdi burada abi 210 TL ana desteğimiz. Artık bunun altında bir kapanış yaparsak yani çok can sıkıcı. Bu kadar uğraş uğraş uğraş, kırılım fake olsun ki yapar bunlar. Biliyorsunuz yani. Neler çektik kaç aylardır. Siz en az benim kadar iyi biliyorsunuz. 210 TL'yi koruyalım. Hedef 230.6 üzeri kapanış bu hafta. Bu hafta 230.6'yı da geçersek yeni zirve yolculuğumuz başlamıştır diyeceğiz abi. Hayırlısı olsun diyeceğiz. Yeotek'te. Yeotek'e de çok güveniyorduk. Hadi inşallah karşılığını verecekler.
Bu sevgili şirketler. Devam. NK'yı. Bir babadır bizim için demiştik NK'yı. Bu hafta da yemyeşil şekilde yoluna devam ediyor. Devam abi, NK'yı 43.24'ler, 43 TL destek. Bir trend sürmek istiyoruz burada. Şimdilik yola devam ediyoruz. Net bir hedefim de yok. Açıkçası hani çizsek çizilir mi? Çizsek çizilir tabii ki 48'ler 58'ler ama ben yıl sonuna kadar en azından bir 70 TL bandının görülmesini bekliyorum. O şekilde de takip ediyorum. NK'yı sevgili dostlar. Altınay 102 TL. Altınay yine o yukarı iğnesini verdi. 105 bandından reddini yedi. Altınay'ı seviyoruz abi. Bu iğnelerini veriyor. Ama 105 üzeri kapanış gelmeden aceleci olmamak lazım demiştim. Çünkü şuradaki hareket bir swing failure pattern olabilir diye dünkü videoda detaylı anlatmıştım. 97.25 destek, 105 TL direnç şeklinde takibe devam edelim arkadaşlar biz şimdilik. Kırılım gelirse ne ala yola devam edeceğiz Altınay tarafında. Mia Teknoloji bugün bir şeyler denedi yine. Abi sürekli kap gelir mi bir şirkete? Sürekli kap geliyor. Ben mi daha çok tweet atıyorum? Miatek'e mi daha çok kap geliyor bilmiyorum ya. O kadar çok kap geliyor. Ama kıramadık ve artı 7'leri gördüğümüz bir seansta neredeyse artı 1.5 kapattık ki bunda endeksinde payı var. Mia'nın klasik geri çekilmelerinin de bir payı var. Can sıkıcı bir durum oldu. 68-60 üzeri kapanış bekleyeceğiz. Hafta kapanışı bekleyeceğiz bu hafta. Yani %10'luk bir yükseliş bekleyeceğiz bu hafta Mia'dan. Hedefimiz bu. Destek 59.95, kısada direnç ise 63.20 arkadaşlar Miatek tarafında. Petkim devam, 25.98'lere geldi Petkim. Devam ediyor. Ağır ilerliyor dediğim gibi ama devam ediyor. 26.02 direncimiz artık yarın nasıl bir tepki verecek bu biraz önemli yani. Çünkü burada önce bir red yiyip sonra 24.66'ya gelip bir kırılım da yapmak isteyebilir. Çünkü bir tık böyle momentumun da azaldığını düşünüyorum. Çok ağır gidiyoruz gerçekten. Çok ağır ilerleyerek gidiyoruz. Çok büyük hacimler yok. O yüzden yarın merak ediyorum. 26.02 üzeri kapanışta 30 TL hedefiyle yola devam ederiz arkadaşlar. Petkim tarafında deyip devam ediyorum. Astor 99.05. Astor da sağlam bir iğne attı ama geri geldi. Astor'da 106-107 bandı geçilmeden arkadaşlar kısa vadede ciddi hareketler beklemiyorum. 106-107 üzerinde ise ben artık ritim tutacağını düşünüyorum. Ben şahsen oraları bekliyorum. Yani 106-107'yi biz bir geçelim. Sonra bakalım neler yapacak bu Astor. Çünkü takası toplu, fonlar topluyor.
Yani raporlar yazılıyor. Ve gerçekten de buralarda olmaması gereken bir hisse. O yüzden bir şu seviyeleri geçsin. O zaman bakacağız Astor'a diyelim. Şimdilik Tüpraş. Baba sen bizi niye öksüz bıraktın ya? Sen niye böyle yapıyorsun ya? Yani herkes yapar da Tüpraş'ta Türk Hava Yolları yapmaz derdik. Bakın son demlere oynuyoruz. Bankalar piyasadan çekiliyor. Sizin yapmanız lazım abi bunları. İnanılmaz sıkıştı bakın. Yani şunu yukarı kır be Tüpraş'ın be. Yani yapacağın tek şey bu. 164 üzeri bir kapanış istiyoruz. Çok sıkıştı Tüpraş. Bir varlık gösteremiyor. Ama ocağına geldik yani gerçekten Tüpraş'ın. Net bir şekilde hareket vermesi lazım. 159'un altında bir kapanış gerçekten can sıkıcı olur arkadaşlar. Hem endeks adına hem Tüpraş adına. O yüzden mutlak bir şekilde yukarı kırılım şart. Tüpraş tarafında yine mecburen yakından izlediğimiz şirketlerden birisi olacak. Hemen arkasında bunun Türk Hava Yolları'nı alayım ben. Türk Hava Yolları bugün çok kötü kapattı ve trendi aşağı kırdı. Şimdi bu çok negatif bir durum. Ne oluyoruz baba? Yani hani ne oldu? Yatay desteği aşağı kırdın. Yükselen trendi çok sert şekilde aşağı kırdın. Gerçekten negatif 291'den daha önce döndü. Acaba buradan dönecek mi yoksa gerçekten 275'lere inip bir MA200'ü mü test edecek? Bunu merak ediyorum açıkçası. Türk Hava Yolları tarafında ama bir gerçek var ki bugün çok negatif bir mum verdik ve gerçekten negatife döndük. Türk Hava Yolları tarafında. Hem de güzel fake attılar. Kırılım yaptılar. Kırılımdan sonra soluksuz aşağı çektiler hisseyi. Türk Hava Yolları'nın da yani bir liderlik etmesi şart. Tüpraş'la beraber arkadaşlar. Umarım yarın 291 bandından bir tepki alır. Bu kırılımı fake yapar da şöyle %3'lük bir yükselişle yeniden 300'lerin üzerine atar. Bir de aşağıdan fake atmış oluruz. Yani yukarıdan attık, bir de aşağıdan atmış oluruz. Yoksa diğer türlüsü dediğim gibi biraz can sıkıcı olacak gibi gözüküyor. Devam ediyoruz. Ereğli 55.60. Ereğli çok geri çekildi. Yani 54.15 ana destek seviyemiz. Ama 5 gündür kırmızı mum veriyoruz. Birazcık daha toparlanması lazım artık. 54.15 kaybedilmedikçe trendi çok sorgulamam. Ama yavaş yavaş bir toparlanma da bekliyorum artık. Ereğli'den en azından 54.15'e bir temas sonrası bir toparlanma görmemiz önemli olacak Ereğli tarafında arkadaşlar. Agrot 21.62.
Agrot'un burada yataylığı devam ediyor. Bir flama yapıyor burada Agrot. Kırmızı kutu üzerinde kaldıkça ben hedefinin 29.66 olduğunu düşünüyorum. Görünümde bir negatiflik yok. Ara destekte 20.64 seviyesi arkadaşlar. Europower 100 TL. Europower da güçsüz hisselerden birisi. 96.90 iyi bir retest seviyesi, iyi bir destek seviyesi. Buraya temas edip buradan yukarı yönlü bir dönüş görebiliriz. 96.90 takip edilebilir arkadaşlar. Gesan 49.60. Gesan da günün eksi kapatan şirketlerinden birisi. Burada da 52.95 üzeri bir kapanış bekliyorduk. Hala bunu beklemeye devam ediyoruz. 52.95 üzeri bir kapanış lazım Gesan tarafında arkadaşlar. Birleşim 18.52. Birleşimde 19.95 üzeri kapanış bekliyoruz ama geçen haftadan beri güçsüz ilerleyen bir birleşim var. Bir tobo oluşumu da var açıkçası. Yani şöyle bir tobo oluşumu da var bakın. 19.95 geçilince seri bir atak göreceğiz diye tahmin ediyorum birleşimden. Yakın takibim sürüyor. Birleşimin de buralarda olmasını beklemiyorum. Şahsen daha iyi yerlerde olması gereken bir hisse. Verus bugün çok büyük bir fake attı. Müthiş bir hareketlilik verdi yukarı doğru. %3'lere yakın hareket gördük neredeyse. Ve sonrasında %5'lik, yani tepeden %5'lik bir satış yiyerek eksi 2 kapattım. Ve tam sınırda kapattım. Yani umarım bu bir retest olur ve yarına sert bir yukarı dönüş görürüz diye ümit ediyorum açıkçası. Çünkü tepeden %5'lik bir satış can sıkıcı oldu bugün özelinde. Bakalım yarın neler olacak? Buralardan bir dönüş görecek miyiz Verus tarafında? 310 TL bandı destek. Alves 54.75. Alves'in 55.65 kaybetmesi negatif oldu kısada. Ama şuradaki boşluğu kapatıp bakın bir tepki aldı. Bunu pozitif olarak okuyabiliriz. 53.45 destek. Direnç olarak 55.65'i ve 58.60'ı görebiliriz arkadaşlar Alves tarafında. Marshall 1877, yani yine dibin dibine geldi Marshall. Dibe geldi, dibe geldi, dibe geldi, dibe geldi. Yarın mutlak tepki günü olması lazım. Yarın da kırmızı kapanış bizi biraz yorar açıkçası. 1870 TL desteğimiz yine önemli bir gün arkadaşlar. Marshall tarafında bir türlü kendimizi 2094 üzerine atamıyoruz. Hacimler de düşük zaten. 2094 üzerine atış bekleyeceğiz Marshall'de. Pegasus 229 TL kan kaybı devam ediyor. Burada muhtemeldir ki 218-219 bandına kadar bir düşüş gelebilir. O bölge çok güçlü bir destek seviyesi. 218-219 TL bandını takip ediyorum. Yani neredeyse 2 haftadır sadece kırmızı mum veriyor. Negatif bir görüntüsü var Pegasus'un da. Bu seviyelere dikkat edilebilir.
CV tam 235 TL desteğinin üzerinde kapattı bugün. Enerjiler arası hiç hareket etmeyen şirketlerden birisiydi. Bu seviye üzerinde kalmayı başardıkça ben yukarı bir mum bekleyeceğim. 270'lere kadar bir mum bekleyeceğim açıkçası. 235 TL desteğini önemsiyorum. Umarım buralardan bir tepki görebiliriz. Buralarda başka bir destek var mı? Hani yukarıda 100 günlük var. Buralarda başka bir desteğimiz maalesef ki yokmuş. 235'i takip ediyoruz. Tarkim yine ciddi bir satış yedi. 500 TL desteğine geldik yani. Bu Atnalı desteği 500 ve 483 arasıydı. Buraya geldik. Ufak yükselen trend aşağı kırıldı. Bakın şu ufak bir yükselen trend vardı. Bu aşağı kırıldı. 480-500 aralığından bir dönüş bekleyeceğiz Tarkim için arkadaşlar. Pasifik 78-80. Pasifik sarı kutuya gidemeden kırmızı kutuya geri geliyor gibi. Kırmızı kutu yine önemli bir destek olacak. Tam destekte kapattı. Yani 78-60 ara destekte kapattı. Ana destek kırmızı kutu, sarı kutu asıl hedef sevgili dostlar. Paseu tarafında. Çimsa'nın güzel bir grafiği vardı. Çimentolar arasında bir tık geride kaldığını düşünüyorum. Bakın çok temiz bir retesti de var. Bugünkü mum biraz kötü oldu. 35 TL üzerinde kaldıkça ben 36.80'i geçip 40 TL bandına bir hareket bekleyeceğim. Çimsa tarafında görüntünün hiç fena olmadığını düşünüyorum. Yeter ki endekste birazcık izin versin. Yukarı yönlü bir hareket görelim. Hatsan günün çok sert satış hisselerinden birisiydi. 53.85'e geri geldik yani, hatta milimetrik olarak altında kapattık ama tam olarak altında üstünde diyemeyiz. Bunu üstünde kapattı diyorum. Üzerinde kapattı ya da. Buralardan yukarı yönlü bir tepki görmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Hatsan'da da diğer destek seviyemiz 52.65. Hatsan tarafında günün kötü hisselerinden birisiydi ki günün hayal kırıklığı Egeen. Yani çok kötü bir kapanış. Hatta berbat bir kapanış. Yani eksi 5'lik bir kapanış gerçekten kötü. MA200 aşağı kırıldı. Son dip seviyesine geldik. 12.400'lere. Buralardan yine mutlak tepki bekleyeceğiz. Ege'nde de bir tobo görüntüsü var açıkçası. Ama artık şu 14.000'i bir geçelim abi. Yani artık şu 14.000'i bir gerçekten kırmamız lazım. Çünkü yormaya başladı. Bu 14.000 bandı üzerinde kapanışlarla rahat edeceğimizi düşünüyorum. Sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar diyeyim. İstek hisselerinizden yine olabildiğince Twitter'da bakmaya çalışacağım. Bugün kaç videoya kaç hisse almışım? 29 tane hisse almışım videoya. Twitter'da da yine bir 15-20 grafik bakmaya çalışırım. Takas bakarız olabildiğince. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.